Merhaba. Bir de böyle değişik bir soru aldım. Ders çalışmakla ilgili. Öncelikle bu soruyu soran arkadaşım böyle benim kariyerimi ilham verici bulduğu için <laughs> teşekkür ederim. Yani neyse şu an öyle gözüküyorsa umarım öyle devam eder diyelim. Şimdi benim uyguladığım şeyler bir kere şu an sizin için geçerli olmayacaktır gençler. Çünkü yani dediğim gibi ben 2000 yılında liseden mezun oldum. 2005 yılında lisans. Hani en şeyim doktora, o da 2014 yılında mezun oldum. Yani bir çok çok seneler geçti vesaire vesaire. Ama şunu söyleyebilirim. Ders çalışmakla ilgili bir kere nasıl öğrendiğinizi keşfetmeniz gerekiyor. Ben tekrar ederek ve bir bilgiyi kendime göre görselleştirerek daha kolay öğrendiğimi biliyorum. Bir de hayatım boyunca hep üniversitede, lisede hala bir konuşma dinlemeye gitsem bile muhakkak elle not tutarım. Not tutardım, hala da tutarım. Çok güzel bütün lisans, yüksek lisans böyle çok güzel <laughs> defterlerim var. Dolu dolu. Ama bu bende böyle. Yani hiç not tutmadan dünyadaki her şeyi çok iyi anlayan ve öğrenen acayip insanlar da var. Yani onlardan biri de olabilirsiniz, tamam mı? Bu tamam benim hani bende geçerli olduğunu keşfettiğim şey, dinlerken muhakkak kendime göre not tutmak, bir de sonra onu çok biriktirmeden, çok streste iyi performans sergilemeyen bir yapım var benim. O yüzden atıyorum sınavım mı var diyelim. Sınavım bir ay sonra mıydı? Yani son gece değil ama onu bir haftaya ya da 10 güne yayarak tekrar yapıp çalışmak gibi bir yöntemim vardı. Özellikle lisansta sanırım bu işe yarıyordu. Yani yüksek lisansta, yani yüksek lisans değişikti. Orada gerçekten <laughs> hiçbir şey bazen işe yaramıyordu. Çünkü take home sınavlarımız oluyordu. Yani hocamız zaten dünya çapında bir fizikçi. Böyle çok güzel sorular yazıyordu. Diyordu ki alın bunu uğraşın yani. 3 gün sonra getirirsiniz. Hani öyle sınavları da hani onları artık dünyadaki bütün kaynaklar serbest ama işte o bilgiyi birleştirip o bakış açısıyla çözmek gerekiyordu vesaire. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Birincisi bu bireysel öğrenme stilinizi keşfetmeniz gerekiyor ve sizde işe yarayan bir teknik bulmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi görsel öğrenen kişilerde genelde böyle renkli notlar, şemalar, haritalar, grafikler, videolarla çalışmak, flash kartlar vesaire o tarz şeyler öneriliyor. Bir de işitsel öğrenen insanlar var. Onların işte konuları sesli tekrar etmesi, böyle ne bileyim sesli anlatımlardan yararlanmaları, belki grup tartışması gibi şeyler daha olabilir, işe yarayabilir. Bir de kinestetik, dokunsal öğrenen insanlar var. Onlar da işte böyle yazarak, deney yaparak, el hareketleriyle anlatım yaparak öğrenebilirler. Daha kolay sanırım. Bir de davranış bilimciler de bazı teknikler öneriyorlar şeyler için, çalışmak için. Yani birincisi mesela çalışma ortamının düzenli olması, dikkat dağıtıcı şeylerin olmaması, konforlu bir ortam olması, minimal bir düzen olması, işte küçük ödüller vererek motivasyonunuzu arttırmak gibi ya da 25 dakika çalış, işte 5 dakika mola ver gibi, bunu 4 kere tekrarlamak gibi vesaire vesaire. Ama bir şey var yani, bunun bir de nörolojik tarafı var. Gerçekten tekrar çok önemli bir şey. Aralıklı tekrarlarla bilgi daha kalıcı hafızaya gidiyor. Bir de çoklu duyusal öğrenme diye bir şey var. Yani bir bilgiyi hem görsel hem işitsel hem yazılı şekilde çalışarak beynin farklı noktalarını aktive ederek de onu öğrenmek mümkün. Bir de uyumak önemliymiş. Hani bu benim çok başaramadığım bir şey ama uyku, yani yeni bilgileri öğrendikten sonra kaliteli bir uyku uzun belleğe yerleşmesine yardımcı oluyor diye şey yapmak. Bir de özellikle aktif bir şekilde dediğim gibi öğrenmek. Yani belki üniversitede özellikle küçük çalışma grupları kurup tartışmak, yani fizik gibi derslerde özellikle çok önemli. Hani bunu şimdi ben buradan ittim ama birisi gelip pat diye aşağıdan itseydi ne olurdu? Tamam, soru size hep belki bunu soracak ama bir de bunu da düşünmek. Ya da aldım bunu işte başka gezegene götürdüm. Ne değişecek falan. Ya da kütleyi hep böyle tanımlıyoruz. Farklı tanımlayamaz mıydık gibi, yani uçsuz bucaksız sorularla değil ama dediğim gibi bu özellikle küçük çalışma grupları da özel üniversitede etkili olabilir. Umarım biraz yararlı olabilmiştir.